Sevgili izleyicilerimiz, bir başka Bilin Bakalım programıyla daha Konya'da Konya Bilim Merkezi'ndeyiz. Bu bölümde sizlere yenilenebilir enerji kaynaklarından bazılarını anlatacağız. Yenilenebilir enerji kaynakları fosil kaynaklara göre çevre dostudur. Şimdi bu enerji kaynaklarını ve dönüşümlerini birlikte gözlemleyelim. Yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru olan yatay yönlü hava hareketlerine rüzgar adı verilir. Rüzgar günümüzde elektrik enerjisi elde etmek için de kullanılıyor. Rüzgar enerjisinin kullanımı için bu düzenekte uygun pervaneyi düzeneğe taktıktan sonra yeşil butona basıyoruz ve arabaların hareketlerini gözlemleyebiliyoruz. Barajlar akan suyun gücünü elektriğe dönüştürürler. Akan suyun vereceği enerji miktarını ise suyun akış ya da düşüş hızı tayin eder. Barajda borular içine alınan su türbinlere doğru akar ve elektrik üretimi için türbinlerin dönmesini sağlar. Bu türbinler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren jeneratörlere bağlıdır. Önünde durduğum bu düzenekle hidroelektrik enerjisinin koca bir şehri nasıl aydınlattığını görüyoruz. Yer altından çıkan sıcak su ve onun buharından sağlanan enerji jeotermal enerjidir. Yerkürenin iç ısısı olan jeotermal enerji, ısı merkezdeki sıcak bölgeden yeryüzüne doğru yayılır. Bu düzenekte jeotermal ısı kaynağının nasıl transfer edildiğini ve bir binanın nasıl ısındığını ve soğuduğunu görebiliyoruz. Nükleer enerji atomun çekirdeğinden elde edilen bir enerji türüdür. Şimdi nükleer enerjinin üretildiği santralin nasıl çalıştığına bir göz atalım. Nükleer güç temiz enerji üretir. Ancak binlerce yıl güvenli bir şekilde muhafaza edilmesi gereken yakıt çubukları atığı gibi dezavantajları vardır.
Biyoyakıtlar kısa süre önce yaşamış organizmalar ya da onların metabolik çıktılarından elde edilir ve fosil yakıtlar gibi karbon emisyonunu arttırmazlar. Biyoyakıtlar içeriğinin %80'i canlı organizmalardan elde edilen yakıtlar olarak tanımlanmaktadır. Biyodizel, biyoetanol, biyogaz ve biyokütle gibi formlarda kullanılmaktadır. Sevgili izleyicilerimiz, Bilin Bakalım programımızın bu bölümünde sizlere yenilenebilir enerji kaynaklarını anlattık. Bütün bunları ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız hepinizi buraya, yani Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bilim merkezine bekliyoruz.